Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çünkü ben size iyi bir haber vermiyorum bu videoda. Bugüne kadar hep iyi ve olumlu şeyler yansıtmaya çalıştım. Bundan sonra da öyle olmasını istiyorum. Ama maalesef bilgilendirme amaçlı yaptığım bu videoda olumlu bir haber vermiyorum. Sizler de benim gibi internetten alışveriş yapmayı çok seviyorsanız bu video sizi ilgilendiriyor. Çünkü 2025 yılı itibariyle Türkiye'de online ticaret yapan, yani online satış yapan firmalar, şahıs firması ise %25, büyük firma ise %15'lik bir stopaj vergisi ödüyor olacak. Bu ek vergiyle birlikte firmalar bu masrafları çıkarmak için ürünlere bunu ekliyor olacaklar. Böyle olunca da ürün fiyatları artıyor olacak. Ve biliyorsunuz yeni yılla birlikte maaşlara da zam geliyor ve aynı şekilde diğer ürünlere de zamlar geliyor. Hem bu stopaj vergisi zammı hem de yeni yıl zammı ile birlikte ürün fiyatları maalesef ki epey bir yükseliyor olacak. Eğer ki sizler de alışveriş yapmayı düşünüyorsanız veya bekliyorsanız beklememenizi, bütçeniz el veriyorsa hemen almanızı tavsiye ederim. Ve aynı şekilde çevrenizde alışveriş yapmayı bekleyen arkadaşlar varsa bu videoyu ona göndererek onun da bilgilendirilmesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim değerli dostlarım. Hoşça kalın.